Herkese merhaba arkadaşlar, Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Bugün farklı bir video yükleyeceğim. Uzun zamandan beri taso videosu yayınlamadım, yüklemedim. İlk yüklediğim video vardı kanala. Pokemon Türkçe Pokemon tasoları, Pokemon ve diğer Türkçe tasolar diyeyim daha doğrusu. Pokemon'dan itibaren çıkmış olan diğer Türkçe tasoların videosunu bir seneden fazla zaman oldu belki. Uzun zaman önce yüklemiştim. Onun üzerine koleksiyon yenilendi, güncellendi, eksik olan e, tasolar bulundu falan. E, hala eksiklerim var tek tük. Onları bulmaya çalışıyorum. Hem böyle tekrardan bir nostalji yapalım, e, hem de hem eksiklerimi göstermiş olayım. Belki videoyu izleyen arkadaşların elinde vardır. E, bana ulaştırabilirler. Hemen hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Bayağı ağır bir klasörüm var. Şöyle koleksiyonumdan Taso birlerle başlayalım abi. Gerçekten çok uzun zaman olmuştu e, taso videosu çekmeyeli. Evet arkadaşlar, ilk göz ağrılarımız, yani benim e, taso toplamaya başladım. İlk tasolar Pokemon tasolarıydı. doksanlı yıllardan bahsediyorum. E, Bulbasaur'la başlıyor abi seri. elli bir tasoluk bir seri. Taso bir serisi. Dediğim gibi ilk göz ağrım. E, sıfır gıcır gıcır tasolarım. Taso birlerim daha doğrusu. Taso iki, Taso üçlerde eksiklerim var. Bulbasaur, Charmander, Squirtle, e, Caterpie diye devam ediyor. Şöyle isimlerini okumadan gideyim. Artık Pokemon Go oynuyorsanız siz de Kanto bölgesinin e, yani ilk jenerasyon, ilk çıkan Pokemon'lara aşinasınızdır. E, ben de Pokemon Go oynuyorum. Bu arada kanalda da Pokemon Go videoları var. E, izleyebilirsiniz yine. Şöyle hızlıca geçeceğim. Taso bir koleksiyonum. Tam serim var. Dediğim gibi elli bir tasoluk. Taso birler bu şekilde gidiyor. Arkalarını göstermeyeceğim. Meow, Psyduck, Monkey, Growlithe şeklinde devam ediyoruz. Şöyle biraz daha yukarıdan göstereyim. Ağır ağır gidiyorum. Taso ikilerim biraz daha yıpranmış durumda. Koffing. Eşle bitiyor abi. E, Taso bir serisi. Ardından Taso iki başlıyor. E, genelde e, birinci e, tasolarda gördüğümüz Pokemon'ların evrimleştirilmiş halleri. Ivysaur'la başlıyor. Venusaur, Charmeleon, Charizard şeklinde gidiyor. Wigglytuff, Machoke, Machamp, Articuno yine Taso ikinin e, nadirlerindendir. Yine Ash, e, Ash ve Misty e, zor bulunan tasolardandır. Taso ikilerde en değerli parçalarındandır. Tabii ki bir de Jynx var. O da oldukça nadirdir. Bazı eski tasolarım var. Dediğim gibi aşırı takılmıyorum kondisyona. Abi sıfır olsun, noktasız çiziksin olsun. Çok fazla takılmıyorum açık söylemek gerekirse ona. E, bulmaya çalışıyorum sadece. Ama hmm, gerçekten ciddi anlamda koleksiyon yapan arkadaşlar var. E, onları da tebrik ediyorum. Bulmak zor. Gerçekten o kadar E, noktasız çiziksiz. Jinx'im de var ve Taso iki serim e, tamamlanıyor abi. Şöyle söyleyeyim. kırk dokuz Dragonair aynen. E, Dragonair ile Taso iki serisini tamamlıyoruz. elli tasoluk bir seri. Ardından Taso üç serisi geliyor. Yine e, birinci ve ikinci tasolardaki taso, Pokemon'ların evrimleşmiş halleri. Metapod, Kakuna diye devam ediyor. Zapdos yine efsanevi Pokemon'larımızdan. Zapdos, Articuno, Moltres Pokemon Go'da gören yok şu an. Pokemon Go'nun çıkması e, güzel oldu arkadaşlar. Tasoları gösteriyorum. Bir yandan da Pokemon Go konuşuyoruz ama e, gerçekten Pokemon'un tekrar canlanacağını, canlandıracağını düşünüyorum. E, güzel oldu. Yeni jenerasyondan arkadaşlar da e, Pokemon'a aşina olmaya başladılar. Umarım e, seversiniz. E, ayrı bir evrendir kendileri ve eğlencelidir. Gerçekten animeyi falan da izleyebilirsiniz. Taso üçler de bu şekilde devam ediyor. Yine e, iki tane karakterimiz var Taso üçlerde. Misty ve Brock. Bu şekilde Mew de e, gerçekten nadir Taso üçlerdendir. elli beş numara olması lazım. elli beş tasoluk bir set Taso üçler. Ardından Jet Tasolar geliyor abi. İkinci jenerasyon Pokemon'lar e, bunlar arkadaşlar. Pokemon Go'da e, göremezsiniz ama ilerleyen zamanlarda çıkacakmış. İkinci jenerasyon Pokemon'lar Jet Tasolar abi. Bu şekilde devam ediyor. Oldukça geniş bir e, koleksiyondur bu da. Yine çok güzel Pokemon'lar var. Chikorita e, ikinci jenerasyon starter'ı. Starterlarından biri. Totodile'i geçtik mi? Evet. Diğeri de Totodile. E, bir de Cyndaquil var. İkinci jenerasyon starterlarından, yani başlangıç Pokemon'larından birinci jenerasyonda Kanto'da e, Bulbasaur, Squirtle ve Charmander'ı seçebiliyorduk. İkinci jenerasyonda ise Cyndaquil, Totodile ve e, Chikorita'yı seçebiliyorsunuz. Yıpranmış tasolarım var. Dediğim gibi elinde eğer bu jet tasoların yenileri olanları varsa, hani çok kötü durumda bir e, e, Jumpluff'ım var. E, bana ulaşabilirsiniz. Eksik olan tasolarım var. Onlara geleceğim. Eğer elinizde varsa bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, koleksiyonumu tamamlamaya çalışıyorum. Tek tük eksiğim kaldı. E, farklı tasolardan, Pokemon'lardan değil de Pokemon dev tasolardan eksiğim var. dokuz tane. Onu da tamamlamaya çalışıyorum. Seti tamamladıktan sonra e, yine e, konuşuruz. Onlarla ilgili video çekeriz. E, Steelix var. Aynen. Diğer starter'da Cyndaquil. E, Jet tasolarda abi nedendir bilmiyorum ama sanırsam o zamanlarda e, çok fazla toplanmadı herhalde. yetmiş üstü tasolar ya da çok fazla çıkmadı. Nadir bulunuyor ve fiyatları oldukça yüksek. E, diğer tasolara kıyasla. Corsola, Smoochum yine zor bulunanlardan bir tanesidir. Yine Raikou ve e, Suicune, bir an adını unuttum. E, çok eski bir King Drum var burada. Tyrogue yine bayağı eski. Magbeam bayağı eski. Ash ve Misty var. Ardından böyle zamanında Yo-Yo ve su tabancası falan veriyorlardı. Cips'ten çıkıyordu. Bu şekilde tasolar var. E, şu radyolu jet tasoları hala tamamlayamadım. E, iki tane eksiğim var arkadaşlar. E, şurada görüyorsunuz.
İki tanesi eksik. Yani şu ikisi, burası boş. Ee, eğer elinizde bunlardan farklı olarak radyolu jet taso varsa lütfen benimle irtibata geçin. Ardından özel koleksiyon dediğimiz e, kalın tasolar var. Bunlar bildiğiniz gibi kenarları böyle tırtıklı e, tasolar. Yani çentikli diyeyim. E, çentiksiz versiyonları var bunların. Bu arada e, şeyler yüz numarayla bitiyor. Jet tasolar. E, özel koleksiyon var dediğim gibi. E, aynı Pokemon'ların yine e, kalın taso versiyonları. Jet tasolarda gördüğümüz tasolar. E, Pokemon'lar pardon. Yine Lugia var burada. Başlangıç Pokemon'larımız yine var. Togepi'miz var. otuz tasoluk bir setti yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsam düzeltin. Ardından T V tasolara geçiyoruz arkadaşlar. Hologramlı taso olarak da geçiyor. Adamlar şu şekilde yapmışlar. Onları e, böyle Pokemon'un tüm evrimlerini görebiliyorsunuz. Bulbasaur, Ivysaur, Venusaur şeklinde. Bu şekilde elli beş tasoluk bir set. E, ilk jenerasyondan Pokemon'ları e, hepsini görebiliyorsunuz burada. Gerçekten güzel olmuş. E, açıkçası abi ben diğer seriyi toplamayacağım, sadece T V benim için yeter, bütün Pokemon'ları göreyim diyorsanız e, burada T V tasolarda hepsini ilk, ilk yüz elli bir Pokemon'u görebiliyorsunuz. Karakterler de var. E, sadece Misty ile Ash var sanırsam, Brock yok. elli beş tasoluk bir set. E, T V tasolar Eevee ile bitiyor. Ardından Digimon'lar geliyor abi. Pokemon furyasının yanında bir de Digimon'lar vardı. Gerçekten bu da eğlenceli bir evrendir. Ee, animesini tekrar çekmeye başladılar. Ee, ilk bizim Türkiye'de izlediğimiz Digimon'ların e, olduğu elemanların, çocukların büyümüş halleri falan var. O da çok sık bölüm yayınlanmıyor. Bayağı zaman geçti üzerinden. doksan tasoluk bir set e, Flix taso olarak geçiyor. Bunların kenarları katlanıyor. Böyle zıplatarak falan oynuyorduk. E, küçükken hatırlıyorum. E, kenarları kırılmamışları e, koleksiyon değeri daha yüksektir. Açık söyleyeyim. Bende kırılmış da var, kırılmamış da var. doksan tasoluk bir set. Hepsini tamamladım. Yine güzel karakterler var. Yine eğlenceli bir evrendi. Digimon evreni de. E, animesini falan yine izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine burada bizim e, Digimon'ların yanındaki çocuklar. Yine tek tük yıpranmış tasom var. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bu arada Digimon'ların arkasında da böyle işte hangi çocuğun hangi Digimon'u var falan şeklinde gösteriyor. Yine tam seri var elimde. Dediğim gibi radyollardan iki eksiğim var. Diğer bir evrende Yu-Gi-Oh! Da abi. Yine bunların hepsi Türkçe tasolar. Yabancı tasolarla ilgili videoları kanalda bulabilirsiniz. Ee, Türkçe tasolardan diğer bir sette Yu-Gi-Oh! Abi gerçekten e, güzel bir e, animeydi kendisi yine. E, hala devam ediyor yayınlanmaya. Karakterler falan değişti. Aktif olarak takip etmiyorum. Ama güzel, eğlenceli bir seriydi. E, böyle kart canavarlarının olduğu e, bir evren. Yugi'miz var burada.
Yine bayağı taso var Yu-Gi-Oh!'ta da. üç dört tane eksiğim var. Oraya geleceğim. Oraya geldiğimde e, hangileri eksik bakarız arkadaşlar. Elinizde varsa dediğim gibi eksik tasolar lütfen bana ulaşın. E, Yu-Gi-Oh!'tan bir üç dört eksiğim var. Bunlar metal tasolar bu arada. Kendi içerisinde farklı farklı e, setlere ayrılıyorlar. Hızlıca geçiyorum. Bunlardaki en büyük sorun da abi e, paslanabiliyorlar metal olmalarından dolayı. O kötü. Yani gerçekten iyi muhafaza etmek gerek. Paslanırsa gerçekten sıkıntı. Yani yavaş yavaş işliyor. İşte zaman etkisini gösteriyor. Nelerimiz eksik? Şöyle biraz yaklaşalım. yüz bir numara var abi. yüz iki eksik, yüz üç eksik, yüz dört var. yüz beş ve yüz altı eksik. Eğer elinizde varsa Yu-Gi-Oh! yüz iki, yüz üç, yüz beş, yüz altı lütfen bana ulaşın. Ee, bunları da bulmaya çalışıyorum. Görmedim hiçbir yerde. Elinde olan lütfen bana ulaşsın. Yu-Gi-Oh! yüz iki, yüz üç, yüz beş, yüz altı. Orayı da geçtik. Yine güzel karakterler var. Ee, diğer Türkçe Taso serisi son burada. Ee, yüz otuz sekiz. Bunlar gölge tasolardı. Aynen. Gölge tasodan ee, Ryuran yüz otuz sekiz ile bitiyor. Şimdi abi diğer e, şey Beyblade. E, bunlar da gerçekten e, güzel bir animeydi. Yine Türkiye'de oldukça e, popülerdi bizim çocukluğumuzda. Topaç abi, bunlar bildiğin topaç oynuyorlar bu çocuklar. Çarpıştırıyorlar böyle, kutsal canavarları falan var topaçların içerisinde. E, yine eğlenceliydi. Gerçekten heyecanlı o maçlar yapıyorlardı. Bunların da bayağı tasosu çıktı. Oldukça fazla tasosu çıktı hatta. iki yüz küsür, iki yüz otuz beş mi belki daha fazla, tam sayıyı hatırlamıyorum. Farklı taso var. Bir eksiğim var abi, bulamıyorum. iki yüz elli numara. Onu bulur, bulan varsa lütfen bana yollasın. Bir tane eksik kaldı, bulamıyorum. Ee, baş karakterimiz Takao ve onun e, kutsal canavarı Dragon. Ve buradan devam ediyor abi. Rei var, Kai var. İşte böyle e, devam ediyor. Farklı farklı ülke takımları vardı bunların. İşte Japon takımı, Amerikan takımı, Çin takımı falan böyle ülkeler arası kapışmalar yapıyordu. İşte kutsal canavarları ele geçirmeye çalışıyorlardı falan filan. E, gerçekten yine eğlenceli bir e, animeydi. Bunun da tasosu dediğim gibi çok fazla çıktı cipslerden. Çok oynadık. Ben e, liseye falan geldim. Hala bunlar vardı yani. Devam ediyorum böyle. Bunların da kendi içerisinde farklı farklı serileri çıktı böyle. İşte tırtıkları değişik olan farklı karakterlerin olduğu, farklı ülkelerin takımlarının olduğu. Bunların da kenarları kırılmamışları makbul. Ee, normalde bu şekilde çubuk falan çıkıyor. Bu çubuğu bunun ortasına takıyorsun abi. Bak burada delikler var. Bunu döndürüyorduk böyle, kapıştırıyorduk ya da taso gibi vurarak oynuyorduk. Ama bu pek taso gibi vurarak oynanmıyordu. Çünkü kenarları kırılıveriyordu hemen, gördüğünüz gibi tırtıklı mırtıklı falan. O yüzden bunu genellikle böyle kapıştırıyorduk. Sahaları falan vardı. Bildiğin e, çizgi filmde olduğu gibi böyle şey yapmışlar. E, çubukları takıyorsun, kapıştırıyordun. Gerçekten eğlenceliydi bu da. Çok oynardık zamanında.
Hızlıca geçiyorum. Tek eksiğim var abi, iki yüz elli numara. Bulan olursa lütfen benimle irtibata geçsin. E, şu Beyblade'i artık tamamlayalım. Yu-Gi-Oh'la Beyblade. Yu-Gi-Oh yüz iki, yüz üç, yüz beş, yüz altı, Beyblade iki yüz elli eksik. E, radyolu jetlerden de iki tane eksiğim var. Elinde olan eksiklerde bendeki tasolardan farklı olan lütfen Facebook üzerinden bana ulaşsın. E, bir şekilde ayarlarız, takas yaparız, e, satın alırım. Şu eksikleri artık e, tamamlayalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Bunun da kendi içerisinde ufak ufak, ufak ufak setler var. İşte dijital olan topaçlar var. Böyle farklı farklı şeffaf olanlar falan var. Biraz hızlı geçiyorum ama çok böyle tek tek de irdelersem uzun bir video olacak. Sizi de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bayağı geniş bir koleksiyon ama dediğim gibi kırılmamış olanlardan bayağı var son serilerde. Gerçekten güzel tasolar. İşte son bir iki yüz elli numarayı bulamadım. O da şurada. iki yüz elli numaracığım neredesin? Seni bulan yok. iki yüz kırk dokuz ile iki yüz elli eksik kalmıştı. iki yüz kırk dokuzu bulduk bir şekilde. Son bir iki yüz elli kaldı. Bayağı yeniledim. Eski tasolarım vardı eski videoda. Bu da iki yüz seksen iki ile bitiyor. Fakat o kadar taso yok arkadaşlar. E, arada bir e, yüz on birin olduğu doksan ile yüz on birin arasında bir basım hatası ya da başka bir şey olmuş. E, oradaki tasolar Türkiye'de yok abi, çıkmadı. E, bu yüzden de biz bunları koleksiyona eklemedik. Türkiye'nin koleksiyonu normalde iki yüz seksen iki ile bitiyor. Ama sanırsam e, iki yüz yetmiş iki taso falan var herhalde. iki yüz altmış iki, iki yüz yetmiş iki o civarda bir şey. doksan ile yüz on birin arasındaki tasolar yok. E, diğer tasolarda bu Justice League tasoları çıktı bir ara. Bunlar biraz daha güncel bir set. Böyle Pokemon'un jet tasolarına benzer şekilde çentikli böyle Justice League tasoları. kırk tasoluk bir set. Normalde e, Meksika'da falan çıkmış herhalde. Ya da İspanya'da yüz tasoluk olarak bizden farklı olan tasolar var yurt dışında. E, bu da bildiğimiz Justice League karakterleri işte. E, Green Lantern, Batman, Superman ve e, Wonder Woman'la Flash'ın olduğu evrenden e, karakterler. E, genellikle kendini tekrar eden tasolar, açık söyleyeyim. Çok fazla karakter olmadığı için e, farklı farklı çizmişler. kırk tasoluk bir set yapmışlar. E, şu an güncel olarak yok piyasada bildiğim kadarıyla. Ama bir ara e, biraz popüler oldu. Biz de topladık hepsini. Kolay bulunuyordu zaten, hani etraftaki arkadaşlarla falan takas yaptık, hallettik. Evet arkadaşlar, Türkçe tasolar bu şekilde. Tabii sadece bu kadar Türkçe taso yok. Çeşitli Looney Tunes tasoları, farklı farklı bir sürü taso var. Şöyle kameramı yerleştireyim. Farklı farklı bir sürü taso var açık söylemek gerekirse. Ben biraz daha böyle benim zamanımda popüler olanları topladım. Benim çocukluğumdan önce de Uzay Gıda'da çıkan Looney Tunes tasoları vardı. Farklı farklı Flintstone çakmak taş tasoları falan vardı. Yine onları toplayan arkadaşlar da var.
Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan ilk çektiğim kanala ilk yüklediğim videoyu, e, koleksiyonumun güncel tasolarını tekrar gösterdim. Dediğim gibi eksik tasolar var, video içerisinde bahsettim. Eğer elinizde varsa lütfen benimle irtibata geçin. Dev tasolardan eksiklerim var. Eğer elinizde dev taso varsa lütfen benimle Facebook üzerinden irtibata geçin. Ee, onları da yine konuşuruz. Dev tasoları da tamamlamak üzereyim. dokuz eksiğim kaldı. Onları da tamamladığımda dev tasolarla ilgili, Pokemon dev tasolar, onlarla ilgili de video çekeceğim. Ee, evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.